Hadi. Geç anneciğim, geç. Heh.
Bu nasıl oda kızım? Koyuş kimin?
Değil mi? Çok çirkin, odaya bak. Ama sen hiç merak etme anneciğim. Biz nikahı bir kıyalım. Seni bu konağın en güzel odasına yerleştireceğim ben.
Sağ olasın.
Anneciğim, hadi gel.
Aynen. Gel yat.
Ay belki uyandığında her şeyi hatırlarsın.
İnşallah.
Yat anneciğim yat, rahat rahat yat. Yat sen. He? Ört kız annenin üstünü.
İsmet, eğer anneme bir şey olursa seni kendi ellerimle gebertirim ha.
Yok kız, sakin ol. Ne olacak annene? Kaya gibi kadın o maşallah, hiçbir şey olmaz. Sen rahat ol ya.
Ya bir doktora falan mı götürsek?
Doktor olmaz. Hayır hayır. Doktoru unut bak, doktor yok. Eski Hasibe teyzenin geri gelme ihtimalini göze alamam. Kız baksana şuna ya. Maşallah pamuk şeker gibi oldu lan. Ne kadar iyi. Kuzu gibi yatıyor. Oh çok güzel oldu. Bana olan kinini, nefretini, her şeyi unuttu.
Lan!
Allah!
Lan ben unutsam Haydar unutmaz lan!
Ha, Hasibe teyze?
Anne!
Ne oldu İsmet? Betin benzin attı.
Ya sen hafızanı kaybetmemiş miydin?
Lan! Cücük beyinli. Öyle bir kapı çarpmasıyla olacak şey mi lan o?
Anneciğim, sana bir şey oldu diye ödüm patladı.
Korkma annem, korkma. Böyle aptalca planlar anana hiçbir şey yapmaz. Hı? Sen beni kendin gibi gerizekalı mı sandın lan? Ha? Günlerdir ardımda dönenip beni tuzağa düşürmeye çalıştığını fark etmiyor mu lan ben?
Ya Hasibe teyze, bak vallahi benim kötü bir niyetim yok.
He.
Ben senin kızını çok seviyorum. Ya yeter artık ya, sen de aradan çekil diye yaptım yani.
Ne? Efendim Haydar? He? Ne dedi? Ha, doğru diyorsun.
Ne dedi Hasibe teyzeciğim?
Aa, şu salak oğlanı adam akıllı bir dövmenin zamanı geldi dedi. Ne diyecektin?
Allah!
Ne diyeceksin?
Allah!
Ne diyeceksin lan bu anca?
Ya, ya Allah yavru! Ya, ya, ya Hasibe teyze dinlemesene!
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
Kız gel kurtar beni!
Iskaladı, ıskaladı, ıskaladı, ıskaladı.
Ya Hasibe teyzeciğim bir dakika bir dinlesen beni.
Lan! Aa, şu kapıyı şu gaz kafana çarpmadan defol!
Ben sus! Ha gerizekalı ya, bir de beni kandırmaya çalışıyor, şuna bak.
Anne aslında akıllıdır da o. Bana olan aşkından biraz saçmalamaya başladı.
Sakın ha, İsmet ile aşk kelimesini yan yana kullanma. Aman diyeyim ha. Bak evladımsın diye Haydar'la değil ama ellerimle doğarım ha, ellerimle.
Tamam ya.